Gelir gelmez bizi mi özlediniz? Beni neden çağırdığınızı öğrenebilir miyim acaba?
Bu hediyeyi beğendin mi?
Ben bu çocuğu daha önce görmüş olabilir miyim? Rüya aleminde ya da belki bilmiyorum ama doğrusu yüzü bana hiç yabancı gelmedi. Potifar'ın zevkini ve seçimini tebrik etmek gerek. Eşsiz. Adın ne acaba?
Yusuf.
Yusuf ya Aramca ya da İbranice bir isim.
İbraniyim.
Şam bölgesinde bulunan Kem halkından.
Bu köleler genellikle çobanlık yapıp koyun otlatırlar.
Yusuf. Yusuf. Hayır, ben göçebelere ya da bedevilere ait olan isimlerden hiç hoşlanmam doğrusu. İzin verirseniz ona bir Mısırlı ismi vermek istiyorum.
Bu çocuk benim sana bir hediyemdir. Ona istediğin gibi seslenebilirsin.
Efendime sonsuz teşekkürlerimi bildiririm.
İzin buyurursanız efendim bir Mısır ismi önermek istiyorum.
Dinliyoruz.
Yusuf'a yakın bir isim. Yuzarsif.
Yüzersif. Kulağa çok hoş geliyor. Yüzersif. Evet, güzel. Bundan böyle adını Yüzersif koyduk. Sence de uygun mu?
Siz beğendiyseniz bana laf düşmez.
Sizden Yusuf'a çok iyi bakmanızı istiyorum. Bizim için faydalı olabilir. Züleyha onu beğenirse ileride onu evlatlık ediniriz.
Neden olmasın? Yuzarsif'ten daha iyisini mi bulacaksınız?
Gördünüz mü ne kadar güzel bir yüzü var.
Hayatımda ondan daha güzel birini görmemiştim.
Yani şimdi o bir köle mi?
Yüzü kölelere benzemiyor.
Burası senin odan. Beğendin mi?
Çok teşekkür ederim. Çok güzel.
Yuzarsif'in dinlenmesi için ne gerekiyorsa hemen yapın.
Rabbim beni kölelikten kurtarıp rahata kavuşturduğun için sana şükrediyorum.
Ya Yusuf! İşte Allah sana böyle bir makam ve mevki buyurdu. Seni kuyunun dibinden alıp yüksek makamlara çıkardı. Sana olayları yorumlama ilmini verdi. Sen artık bu ilmin diline rüya tabircilerinden bile daha vakıfsın. Senin bir öğretmene de ihtiyacın kalmadı artık.
Şükürler olsun. Yüce Rabbim sana şükürler olsun.
Sen kaybettin Malik. Yusuf'u ağırlığınca altına bile satsaydın yine de zararlı çıkardın. Bu büyük bir kayıp. Kabul et, kaybettin. Yapacak bir şey yok.
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Fırtınada kayboluşumuzu hatırlıyor musun? Hayvanların kuyunun önünde duruşu niçindi sanıyorsun? Senin daha fazla kâr etmen için miydi? Yoksa Yusuf'u kurtarmak için miydi?
O tuzlu suyun bir anda tatlı suya dönüşmesi de Yusuf'un bereketiyle olmuştur.
Yusuf'a tokat attıktan sonra elimin kurumasını hatırlıyor musunuz? Yusuf'un duası ve dokunuşuyla iyileşmemiş miydi ha?
Malik, beni ölümden kurtaran da oydu. Onun duasıyla iyileştim. Evet, Yusuf'un duasıyla.
Yusuf sayesinde kârlı bir ticaret yaptım ve bunca altın elde ettin. Yusuf sıradan bir çocuk değildi. Neden anlamıyorsun?
Bunların hepsi bir işaret. Yalnızca peygamberlere bu işaretler verilebilir. Şimdiye kadar bunu neden anlamadım ki? Yusuf kimdi? Niçin soyu hakkında bilgi vermedi? Aa! Yazıklar olsun sana Feli. Keyfimi kaçırdın. Şimdiye kadar kazançlı çıktığımı sanıyordum. Oysa şimdi kendimi hüsrana uğramışlardan görüyorum. Yazıklar olsun bana. Ben bir köle değil, Allah'ın sevdiği bir kulu ya da onun bir peygamberini satmışım.
Sözlerindeki güzelliği, davranışlarındaki asilliği nasıl da göremedik.
O kin taşımayan kalbini ve yüce ruhunu nasıl da idrak edemedik.
Ben bugünden itibaren kendi tanrılarımı bırakıp onun tanrısını seçtim. Kim ne derse desin.
Ben bu büyük kaybı telafi edeceğim. Bir şeyler yapmalıyız.
Nereye? Şimdi bir şey yapamazsın. Sabaha beklemeliyiz.
Potifar Hazretlerinin sarayı nerede?
Dosdoğru gidin, sarayı göreceksiniz.
Hey, burada ne arıyorsunuz?
Potifar ekselanslarını görecektik.
Önce izin almalısınız. Yukarı gelin. Hadi gelin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.